Merhaba arkadaşlar. Bir önceki ders Admin Service ve About Admin Service işlemlerini tamamlamıştık. Ee, bu derste ise Education ile ilgili olan servis işlemlerini yapacağız. Öncelikle App klasörünü sağ tıklıyoruz ve interface oluşturuyoruz. Add new item dedim. Buradan interface seçiyorum. İsmini I Education Service ismini veriyorum ve oluşturuyorum. Bu interface'imiz public olacak. İçerisinde ise biz eğitim bilgilerini hem güncelleyebiliriz, ekleme, silme gibi bütün işlemleri yapabiliriz. O yüzden bizim burada e, e, en son message service'te kullandığımız metotları kopyalayabiliriz. Buradan iMessage service'ı bakıyorum. Burada gördüğünüz gibi bu metotlara ihtiyacımız var. Bunu kopyalıyorum. iEducation Service açıyorum ve içerisine kopyalıyorum. Yapıştırıyorum. Öncelikle test sınıfını yukarıya referans verdim. Sonra iDataResult interface'ini yukarıya referans veriyorum. Kısım Messages D T O değil, Education D T O, C T R nokta ile yukarıya referans veriyorum. Education D T O olanlar olan yerlere kopyalayıp değiştiriyorum. Bu kısımlar Education List D T O. Aynı olan kısımları değiştiriyorum. Burada ise Education Add D T O alacağız. İsimlendirme olarak da Education Add D T O veriyorum. Kısımda ise Education Update D T O alıyoruz. Education Update D T O veriyorum. Evet. iEducation Service interface'imiz bu şekildedir. Ee, sırada ise Entity Profile içerisinde Add ve Update metodu için yapacağımız mapping işlemlerini belirtmemiz gerekiyor. <clears throat> Create map yazıyorum. Education Add D T O olarak aldığımız nesneyi Education'a değiştireceğim, çevireceğimizi söylüyorum. Reverse map metoduyla tam tersi durumda da ihtiyacımız olabilir.
Diğer bir mapping işlemimiz ise Education Update D T O olarak aldığımız nesneyi Education'a çevirmek. Tersi durumu da kullanıyoruz. Entity Profile içerisindeki işlemimiz bu kadar. Sırada ise Education Service'i yazabiliriz. Concrete klasörünü sağ tıklayıp Add diyorum. Class diyorum. Education Service isimli bir sınıf oluşturuyorum. Bu sınıfımız public olacak. IEducationService interface'inden kalıtım alması gerekiyor, gerekli metotlar içerisine alabilmek için. Ee, IEducationService sınıfını interface'ini implement etmemiz gerekiyor ki metotlarımız gelsin. Burada iki şeye ihtiyacımız vardı. Private read only, IUnit of work, C T R nokta ile yolunu referans verdim. Alter unit of work isimli bir değişken oluşturuyorum. C T R nokta ile bunu constructor içerisine alarak bir dependency injection işlemine tabi tuttum. Diğer bir ihtiyacımız olan şey ise AutoMapper'dan iMapper interface'i. iMapper'ı kullandık. iMapper'da aynı şekilde dependency injection işlemine tabi tutmamız gerekiyor. Alter Mapper diyorum. Eşittir Mapper diyorum. Yani bu nereden geldi? C T R L yapmışlar yanlışlıkla. Evet. Add metodunu doldurabiliriz. Öncelikle asenkron keyword'ünü veriyorum. Bir an önceki için kusura bakmayın arkadaşlar. Add metodunu yazabiliriz. Öncelikle bizim hmm, ne yapmamız gerekiyor? Education add D T O var mı ona bakmamız gerekiyor. Education add D T O diyorum. Null değil ise bizim bu D T O olarak gelen nesneyi entity'ye çevirmemiz gerekiyor. Ve bunu da education ismi bir e, değişkene atıyorum. Alt mapper nokta map çıktı olarak bize education ver diyorum.
Girdi olarak da education add D T O al diyorum. Artık biz gelen bu işlemi veri tabanı ekleme işlemine tabi tutabiliriz. Education'a gidiyorum Unit of Work'ten ve add async metodunun içerisine dönüşümü yaptığım nesneyi veriyorum. Son olarak da bu yukarıda oluşturduğum sorguyu veri tabanına save async metodu aracılığıyla bellekten veri tabanına gönderiyorum. Return new data result diyorum. Bu da bu I data result değil, data result olacak. C T R nokta ile data result yukarıya referans verdim. Çıktığımız education D T O result status result status'umuz success olacak ve gönderilecek olan datamız ise education eşittir education şeklinde belirtiyorum. Eğer ki add D T O'muz boş gelirse education D T O olarak data dönüşü ver. Result status'ımız error olacak. Bir hata mesajı yazacağız ve datamızı null olarak döneceğiz. Hata, girdiğiniz bilgileri kontrol ediniz diyorum. Add metodumuz bu şekildedir. Delete metodunda ise is delete alanını true yapıyoruz. Ee, öncelikle veriyi bulmamız gerekiyor veri tabanını. Eşittir await alt unit of work nokta education nokta get async metodunun içerisine bir expression sorgusu göndereceğiz. Lambda expression. Ee, I D'si eşittir. Dışarıdan gelen I D olan veriyi bize getir diyoruz. If diyoruz, eğer ki education böyle bu I D'ye sahip bir veri var ise bu verinin isDelete alanını true yapıyoruz. Ee, bir de burada diğer servis sınıflarında e, belirtmeyi unutmuşum. Education nokta. Burada bir güncelleme yaptığımız için modify time'ını da değiştirmemiz gerekiyor. Date time nokta now yapıyorum. Modified name ve created by name kolonlarını şu an kullanmıyoruz. Çünkü gerek duymadım. Şu an servis sınıfını yazmaya başlayınca onun gereksiz alanlar olduğunu düşündüğüm için o kısımlara karışmıyorum. Ee, düzenleme işlemi, işlemi yaptığına göre, yaptığımıza göre biz artık bu sorguyu güncellemeye tabi tutabiliriz.
Education içerisinde update async'i kullan. Education gönderdik içine ve bunu veri tabanına yazdırıyoruz. İşlemimiz tamamlandığına göre bir dönüş sağlayabiliriz. Tabi burada silme yaptığımız için result yapalım. Result status'ımız success. Herhangi başka bir şey dönmemize gerek yok. Eğer ki dışarıdan gelen I D'ye uyumlu bir veri yok ise result status'ımız error olacak. Hata mesajı da dönelim. Hata ee, kayıt bulunamadı şeklinde bir hata dönüyorum. Gördüğünüz gibi burada async yapıyorum. Get metodunu yazmaya başlayabilirim. Öncelikle var diyorum. I D'ye göre bir sorgu yapacağım. Await alter unit of work nokta education nokta get async metodunun içerisine bir I D'ye göre expression sorgusu gönderiyorum. Dışarıdan gelen I D'ye göre bir veri bul. Eğer ki veri var ise, yani null değil ise veriyi dönebiliriz. Data result aracılığıyla. Education D T olacak. Data çıktımız. Result status'ımız success olacak. New datamızı da belirtiyoruz. Education eşittir education diyorum. C T R L K D ile kodu düzenledim. Eğer ki I D'ye uygun bir data yoksa veri tabanında data result ile education D T olarak data çıktımız, result status'ımız error, bir hata mesajı yazacağız ve datamız boş olduğu için null dönüyorum. Hata diyorum. Kayıt diyorum. Bulunamadı diyorum. Bu şekilde bir dönüş yaptığımıza göre get metodunu tamamladık. Get all metodunu yazıyorum. Var diyorum. Burada liste geleceği için çoğul isimlendirme kullanıyorum. Await alter unit of work education nokta get all async. <clears throat> Burada tüm veriyi çekmek istediğimiz için herhangi bir içerisine expression sorgusu göndermiyorum. If diyorum. Education bir liste olduğu için education nokta count diyorum. Büyük sıfır ise içerisinde bir şey var demek. Büyük sıfır ise data result ile bir dönüş sağlamak istiyorum. Education list D T olacak bizim dönüşümüz. Data dönüşümüz. Result status'ımız success olacak. Datamız ise new education list D T O içerisinde bizden bir education list istiyor. Education. Education'ın üzerine geldiğim zaman iList olan bir education yani. O yüzden education list diyorum. Ee, eğer ki education içerisinde bir şey yoksa return new data result ile bir hata dönüşü sağlayacağım. Education list olacak, pardon. Result status'ımız error. Hata mesajı belirteceğiz ve null bir data dönüyorum. Hata kayıt yok diyorum. Buradaki a'yı da düzeltelim. Hmm. Get all metodumuz bu şekildedir. Get all by non-delete ve get all by non-delete active metotları da buna çok benzer bir işlem olacağı için kopyalıyorum bu kısmı ve yapıştırıyorum. Bunun içerisine sadece silinmemiş olanları getir diye bir sorgu gönderiyorum. Yani is delete'i false olanları getiriyorum. Bunun içerisine ise iki tane e, sorgu göndermem gerekiyor. X şöyle ki x nokta is delete, x dediğimiz burada education'ın kendisi, x nokta is active eşit eşit true diyorum. Get all metotlarımızı tamamladık. Hard delete işlemine geçebiliriz. Burada gerçekten bir silme işlemi yapıyoruz. Ee, var var. Öncelikle sileceğimiz e, veriyi çekmemiz gerekiyor. Ve bunu education değişkenine atıyorum. Ee, burada var kullanmamın nedeni var variable, yani değişken anlamında her türlü ne gelirse gelsin ona göre ayak uyduracak. Ama doğru olan yol education çekecek isek buraya education vermemiz. Education'a bir education oluşturuyoruz. Bunu da bu şekilde yapalım isterseniz. Ee, await alter unit of work nokta education nokta get async içerisine bir I D'ye göre bir sorgu gönderiyorum. Ee, şurası.
Yanlış olmuş, o yüzden çıkmadı. Eşit eşit I D diyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir altı çizili alan yok. Education. Buradan bize education geliyor. Burada education olduğu için eşleşiyor. Herhangi bir sıkıntı oluşmuyor. If diyorum. Education null değilse, varsa ne yapacağız? Biz bunu sileceğiz. Await alter unit of work nokta education nokta delete async metodu içerisine entity göndermemiz gerekiyor. Entity gönderdik. Şu an belleğe aldı bu işlemi. Eğer ki save async demezsek güncelleme veri tabanına yansımayacaktır bu işlem. İşlemlerimiz tamam olduğuna göre return new result aracılığıyla bir dönüş sağlıyorum. Result status success. Başka bir şey dememize gerek yok. Eğer ki I D'ye uygun bir veri yoksa result status error olacak. Hata diyorum. Kayıt diyorum. Bulunamadı diyorum. Silme işlemlerini I D'ye göre yaparız o zaman. Daha hızlı olur. Ee, hard delete metodunu tamamladık. Update işlemine geçiyoruz. Öncelikle gelen update D T O'yu education update D T O null değilse bu işlemleri yapalım. Gelen değişken öncelikle entity'ye çevirmem gerekiyor. D T O'yu entity'ye çevireceğim. Education isimli bir değişken oluşturuyorum. Dönüşümü buraya eşitleyeceğiz. Alter mapper kullanıyoruz bunun için. Map diyorum. Çıktı olarak bize education ver diyorum. Girdi olarak da education update D T O'yu al diyorum. Ee, await aracılığıyla unit of work'e ulaşıp education içerisinden update async metodunu kullanarak education'ı gönderiyorum. Await alter unit of work nokta save async ile bunu veri tabanına yansıtıyorum. Tabii şu an kızmasının nedeni async keyword'ün eksik. İşlemimizi tamamladığımıza göre data result data result aracılığıyla bizim dönüş sağlamamız gerekiyor. Result status'ımız success. Verimizi de döndürüyoruz. Güncelleme işlemi yaparken bazıları güncellenen veriyi döndürmek isteyebilir ya da döndürmeyebilirsiniz. Bu tamamen e, bulunduğunuz projenin yapısına, ihtiyacına bağlı bir şey. Ya da size kalmış bir şey.
Education D T olacak. Ben bu projeden verileri döndürüyorum güncellediğim zaman. Data göndermiyorum. Data yok. Hata olduğu için. Hata diyorum. Girdiğiniz bilgileri kontrol ediniz. Klavye, klavye bozuldu. Yani, tamamdır. EducationService sınıfında tamamladık. Education ile ilgili servis işlemlerimiz şu an bitti. İleride bir şey eklemek istersek yapacağımız işlem çok basit. Buraya metodu belirtiyoruz. Burada da metodu. Zaten oraya eklediğimiz zaman buranın altı kırmızı olacak. Bize hata verecek. Diyecek ki implement etmediğimiz bir metot var. Bunu implement et. Bizim interface ve class'lar birlikte kullanmamızın en büyük nedenlerinden biri de bu. Education servis işlemini bitirdiğimize göre bir sonraki ders contact info e, işlemlerini yapacağız. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.